Hamdi, yarın oğlunun matematik sınavı var ve daha bir kapak açmamış bu çocuk. Ya çok merak ediyorum. Acaba bu konuyla ilgili bu evde benim kadar endişelenen bir başka kişi daha var mı?
Hayatım sen hepimizin yerine endişelenirsin zaten. Senin endişelerin 9 kaplan gücündedir maşallah.
Tabii Hamdiciğim. Ben endişelenmeyeyim. Ben endişelenmeyeyim, çocuğumuz okuldan atılsın. Ha? İt kopuk serseri olsun. Bir grup it kopuk serseriyle arkadaş olsun. Ne bileyim uyuşturucu işine girsin. Polis bunların peşine düşsün. Hapse girsin. Hapisten bir daha hiç çıkamasın. Hep orada dursun. Hepimiz bir güzel böyle endişesiz endişesiz rahatlayalım değil mi Hamdi?
Allah Allah. Ya bir matematik sınavı nerelere bağlandı ya?
Bağlanır Hamdiciğim. Bağlanır. Çocuk bu.
Abartma Gülseren. Abartma Gülseren. Abartık Gülseren.
Abartık Gülseren. Ben hep abartırım canım zaten. Ben hep abartırım.
Tamam hayatım. Tamam. Konuşurum ben. Konuşurum bakalım çalışmamak ne demekmiş? Gider bir konuşuruz.
Heh, Hamdiciğim yalnız şöyle. Konuşacağın zaman biraz böyle sert sert konuş çocukla. Ha? Değil mi? Baba dediğin azıcık otoriter olur. Çocuk bunu anlasın. Baba demek otorite demektir. Sert sert Hamdi. Böyle dik dik. Hiç
Efendim baba?
Oğlum matematik sınavın varmış.
Evet.
Çalışmıyor musun?
Evet. De niye çalışayım ki? Ya matematik ne işime yarayacak benim? İleride ya hayatıma ne etkisi olacak? Boş yere öğretiyorlar. Yok integral, yok türev.
Olur mu oğlum? Matematik çok önemlidir. Matematik hayat kurtarır.
Ya olur mu öyle şey baba? Matematik nasıl hayat kurtaracak?
Zayıf alırsan kafanı kıracağım. Bu yüzden matematikten geçmek çok faydalı. Yani matematikten geçmek hayatını kurtarmanın tek yolu.
Anladım.
Aynı zamanda matematikten geçemezsen ileride para sorunun da olur.
Neden?
Çünkü matematikten zayıf alırsan benden bir kuruş harçlık alamayacaksın.
Hiç bu açıdan düşünmemiştim babacığım. Çok teşekkürler.
Rica ederim oğlum. Ne demek? Bir babanın evladına en büyük görevi onun ufkunu açmaktır zaten.
Ya ufkum o kadar açıldı ki baba, anlatamam.
Ne güzel. Ne güzel. Demek ki ne yapıyoruz? Ne yapıp edip matematikten geçiyoruz.
Hiç kaçarı yok, kesin alacağız yani bu maçı baba.
Aferin evladım. Güveniyorum sana. Haydi bakalım. Göreyim seni.
Alo. Oğlum acil gelmen lazım, bak durum çok vahim. Ya gel boş konuşma hadi. Bak baba harçlık olayını keseceğim diyor, para vermeyeceğim diyor. Ya ben durum vahim diyorum, hala dalga geçiyorsun ya. Tamam hadi gel konuşma hadi.
Akşamlar.
Hoş geldin çocuğum.
Burak'la matematik çalışacağız da.
Hah, çalışın yavrum, çalışın.
Aferin çocuğum. Çalışın. Çalışın tabii. Çalışın. Yoksa...
<laughs> Anlaşıldı babacığım, tamam.
Evet.
Hamdi, sen ne dedin bu çocuğa da birdenbire matematik çalışmaya karar verdi bu?
Merak etme hayatım. Matematikten geçecek. Ben onunla öyle bir konuşma yaptım ki kendine geldi. Hayatın farkına vardı.
Hamdi?
Hamdi ya.
Oğlum ben sana tek gecede matematiği nasıl öğreteyim ya? Matematik öyle tek gecede öğrenilebilen bir şey değil ki Burak. Matematik akıl yürütme ve problem çözme sanatı olup sayılar ve geometrik cisimler gibi kavramların özelliklerini ve bunların arasındaki bağlantıları inceleyen bir disiplindir.
Mertcan, bana balık tutmayı öğretme. Balık ver.
Nasıl?
Benim yerime matematik sınavına sen gireceksin.
Ne?
Oğlum sus sus, duyacaklar ya, sus.
Bak fırçayı yedi nasıl çalışıyor görüyor musun?
Ya bu sefer de çok sert davranıyorsun çocuğa Hamdi.
Yahu sert davran sert davran diyen sen değil miydin? Senin tavsiyelerine uyuyoruz.
Ya sen de ayar tutturamıyorsun Hamdi. Kötü bir şey olacak diye korkuyorum.
Bilge'yi büyütürken bir planım yoktu ama artık bir planım var. Bir şey deniyorum Gülseren.
Ne deniyorsun acaba Hamdiciğim?
Bir çocuğumuzu sevgiyle, diğerini şiddetle büyütüyorum. Bakalım hangisi daha başarılı olacak. Hangisi başarılı olursa oradan yürürüz.
Saçmalama Hamdi. Ya çocuğumuzun psikolojisi bozulursa? Ya psikopat olursa? Ya çocukluğunda geçirdiği travmalar nedeniyle ne bileyim seri katil olursa?
Burak. Seri katil. <laughs> Ya <laughs> Gülseren, Allah aşkına bizim oğlandan olsa olsa seri tembel olur.
Senin sınav kağıdının üzerine benim adımı, benim sınav kağıdımın üzerine de senin adını yazacağız.
Peki benim bundan çıkarım ne olacak?
Sana kafa atmayacağım.
Evet, düşündüğümde çok iyi teklifmiş.
Ve bir de seni korumam altına alacağım. Kimse sana gakkuk edemeyecek.
Kombine bilet yani.
Aynen öyle. Beşiktaş Arena'da kombine biletiyle eşdeğer.
Heh, gelin çocuğum.
Ne kadar az çalıştınız oğlum böyle.
Ya hep bildiğimiz şeyler zaten baba ya.
Zaten Burak olayı çözmüş Hamdi amca.
Ya bakmayın ben diğer sınavdan da yüksek alırdım da hocam ona taktığı için geçemedim.
Boş boş konuşma be. Ya sana ne takacak hoca?
Ne bileyim baba.
Hadi ben kaçayım.
Evet yavrum, evet sen git, annenler merak eder seni değil mi?
Yo, annemler beni merak etmez. Çünkü ben her 10 dakikada bir anneme konum atıyorum.
Ne yapıyorsun?
Konum atıyorum.
O ne demek çocuğum?
Konum bildirimi, konum verileri ve haritadaki lokasyon bilgisiyle ilgili bir ayardır. Ve bu ayarları iptal etmek için yalnızca devre dışı bırakmanız gerekmektedir. Depolama özelliği sayesinde daha önce sık sık geçmiş olduğunuz yolları size öneri olarak sunabilir ve trafik durumu hakkında bilgi verebilir.
Siz yine iyisiniz ya. Ben bununla her gün görüşüyorum.
Evet yavrum, hadi bakalım. Hadi sen annenlere selam söyle, arkadaşını geçir.
İyi geceler.
Hadi yavrum.
Güle güle yavrum, güle güle. Görüyorsun değil mi? El alemin çocuğunun ne matematik kafası var bak.
Yalamış yutmuş çocuk. Evet. Hadi o zaman biz de yatalım değil mi? Evet. Yarın Burak'ın matematik sınavı, benim de konferans görüşmem var. Bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum sevgili ev ahalisi. Yarın büyük patron aradığında mahalli saatle 19'da burada, tam da bu evde çıt çıkmayacak. Sessiz olunacak. Milli kütüphane gibi olacak burası.
Sen hiç merak etme baba ya. Hiç ses çıkmayacak yani.
Peki evladım. Yüreğime su serptin. Hadi bakalım.
İyi geceler baba. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi.
İyi geceler.